Açtım.
Evet.
Evet.
Değişenler, değişmeyenler, eskileri, aradaki solukluk farkını görüyorsunuz.
Yılların vermiş olduğu yorgunluk değil mi abi?
Evet, biraz yorulmuşlar ama gençleştireceğiz.
Gençleştireceğiz.
Estetik ameliyat, operasyonlar devam.
Arabaya ömür vermeye devam ediyoruz.
Aynen öyle. Bir Volvo, bir Volvo'dur hacı.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Araç 2006 gösterge ledleri değişimi. Yine karşınızda Özdemir Usta. Görüyorsunuz hararet göstergesinin ledi hiç yanmıyor.
Şurası yanmıyor.
Evet.
Şimdi şunu değiştirdik. Oldu, uyum sağladı. Şunun ne kadar canlı yandığını görüyorsunuz.
Kıstığımı anlayacaksınız zaten. Bak kısıyorum şu an.
Evet.
Açtığımı görüyorsunuz. Daha, daha net yanıyor.
Evet. Şimdi aynı işlemi buraya da yapacağız.
Burası hiç yanmıyordu aracımı aldığım alalı.
Burası hiç yanmıyor. Dışarıda test ettik. Bu kabloları o yüzden verdim. Elektrik geliyor mu gelmiyor mu onu öğrenmek istedik. Şimdi buranın ledini de uygulayıp şey yapacağız.
Finish yapacağız.
Finish yapacağız Allah'ın izniyle. Evet, sizlerle beraber ilk marşı yaptık. Ekran parlaklığı için bakın kısık.
Şu sağ alttaki hiç yanmıyordu. Hararet göstergesi. Aldığım alalı yanmıyordu. Şu sol ikinci görüyorsunuz. O da zaten ölmüştü. Gitmek üzereydi.
Gitti gidiciydi.
Zaten hepsini fotoğraflarını atacağız şimdi.
Aynen öyle. Yani bir gösterge daha hayat buldu. Allah'ın izniyle artık
En canlı hali bu.
evet ama aynen LED'ler değişti haliyle capcanlı oldu.
Adamın gözünü bile alıyor vallahi ya. Hepsi yanınca pavyona benziyor bura.
<laughs> Allah'ın izniyle bir aracı daha kurtardık.
<laughs>
Sahibi çok değerli bir arkadaşımdır. Güle güle kullansın inşallah.
Allah razı olsun abi, eline sağlık.
Eyvallah, sen de sağ olasın.